Bu bölümde dokümanlarda paylaşılan dosyaların Matrix'e ve ideale nasıl yükleneceğini öğreneceğiz. Arkadaşlar ilk olarak dokümanlara girdiğimiz zaman ideal ve Matrix olarak iki ayrı klasör göreceğiz. İlk olarak ideal ile başlayalım. İdeal klasörün içerisine girdiğim zaman bakın bu şekilde zip dosyaları görüyoruz. Bunları ideale nasıl atacağız? Masa üstünde bulunan ideal logosuna sağ tıkladıktan sonra dosya konumunu aç dedim ve C sürücüsünün içerisindeki ideal klasörün içerisine girdim. En baştan dördüncü sırada bulunan chart sistemin içerisine girdim. Siz burada idealin default ayarlarında bulunan diğer dosyaları da göreceksiniz. Dilerseniz silebilirsiniz. E, kalabilir de size kalmış bir durum. Daha sonra dokümanlarda bulunan ideal klasörüne geldim. Arkadaşlar bunları kopyalayıp idealdeki chart sistemin içerisine atmanız yeterli olur. Bu işlemleri yaparken ideal programınız açıksa kapatıp açmanız gerekiyor. Şimdi gelelim Matrix'e nasıl yükleyeceğiz? Matrix klasörünün içerisine girdiğimiz zaman bakın nokta mip ve nokta max uzantılı dosyalar bulunmakta. Bunları ilgili bölümlerin içerisinden yüklememiz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar şöyle Matrix'e geldim. Örneğin indikatör Builder'a giriş yapıyorum. Ekranı şöyle biraz küçültelim, tam olarak görelim. Bakın alt tarafta al isminde bir tane buton var. Buraya tıkladıktan sonra dokümanın bulunduğu klasöre gidiyorum. Dokümanlar bölümüne geldim. Bakın burada Matrix'in içerisine girdiğim zaman nokta mip uzantıları sadece gözüküyor. Nokta mip demek Matrix Indicator Builder anlamına geliyor arkadaşlar. Dosyaların üzerine buradan çift tıklayarak Indicator Builder'ın içerisine atabiliyorsunuz. Daha sonra tarama dosyalarını nasıl yükleyeceğiz buna bakalım. Yine kahin menüsüne geldim. Bu sefer Explorer'a giriş yapıyorum. Yine aynı mantık. Sistem al butonuna tıklayıp ilgili klasörü seçiyorum. Dokümanların içerisinden yine Matrix klasörünün içerisine geldim. Bakın burada da nokta max uzantılarını görüyoruz. Yani Matrix Explorer anlamına gelmekte. Yine bunların üzerine çift tıklayarak Explorer'ın içerisine atmanız yeterli olacaktır.